Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Çocuğunuz için video izleme geçmişi özelliğiyle YouTube Kids Türkiye'de. Şimdi indirin.
Reklamlarından kaldıralım. Bugün sizlerle birlikte bütün bossları kapıştıracağım. <clears throat> Ölmemeye çalışacağım. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu en kolay boss. Gel bakayım. Bu boss bayağı kolay benim için. Birazcık. Bayağı adam alacak. Biraz oynadım oyunun. İyisini de yaptım. <clears throat> Allah. Neyse, Allah'tan ölmedik. İki tane atacak ya. Az önce oynadım tabii ki de. Yeni yüklemedim arkadaşlar. Ben bunu bir iki aydır oynuyorum. <clears throat> Diğer ürünlerimiz. Allah. Arkadaşlar, diğer ürünlerimiz Kırmızı Deniz Özgür diye bir tane videomuz var. O kanallarına da abone olabilirsiniz. Arkadaşlar, o kanallara da abone olabilirsiniz. Allah. Adamın gücüne bak. Bir saldı işte, nasıl dünyaya sen? Abiciğim, bana anlatır mısın? Bana da göstersene şu gücü. Ay, birazcık saçma oldu. Son bir can. Gel. Babana gel. Boom. Evet, birinci boss'umuzu hallettik. Bom. Adamın diğer boss. Şu ninja. Tamam ama mağaralara kadar yok. Çünkü onun değil. Kesin bize testere yollayacak. Bunlar bir sorun değil arkadaşlar. Kolay yaparım, zıplayarak gelmeyecek. Ben masal gibi anlatmayı bırakmayayım. Tık. <clears throat> Al bakayım sen. Ama testere geldi. Hop. Hop. Güzel. İyi devam ediyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, Brawl Stars diye bir tane video çekmiştim. O da diğer ürünlerimiz. Diğer ürünlerimiz o arkadaşlar. Evet. Onlar diğer ürünlerimiz. Diğer ürünlerimiz arkadaşlar. Allah. Oğlum, ben neden fark etmedim ya. Gelme abi.
Yolun neden şöyle yapıyor? Ya çiğniyorum beni. Hop. Allah. Nasıl gitti lan? Kaçırmam. Şimdi. Of. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ben bunun diğer bölümünde yapmaya çalışırım. Diğer bölümünde yapacağım. Her cumartesi yeni bölüm. Evet. Ama o zaman diğer ürünlerimden çekmeyi düşünüyorum. Ya da Allah'ım. Ya da arkadaşlar çekemeyiz bitti cumartesi gününe kadar. Çekemeyiz. Diğer cuma haftasında çekebiliriz. Cuma haftasında çekebiliriz arkadaşlar. Allah gelme. Şimdi gel Allah. Şimdi hiç gelmem. Yorul artık abicim be. Hop. Hop. Ne, benden mi kaçıyor bu? Ya ya. Allah. <clears throat> Oğlum çiğneme, şöyle yapıyor. Görüyor musun şöyle yaptığını? Allah. Gelme abicim. Hop. Heh, tamam. Diğer cuma haftasında yapabilirim. 3, 2, 1. Kusursuz kapımızı açtık. Yok, açamadık. Çünkü öldük. Hem de iki kere. Karanlık fabrikaya geçiyoruz. 3, 2, 1. Onları almak istemiyorum.
Uf, çok güzel. Bunlar bir sorun değil arkadaşlar. Onlar şu bombalar bir sorun. Şöyle atlarım. Pip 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 diye gelirler. Çünkü onlar çekilmiş oluyorlar arkadaşlar. İlk önce şuraya. Şimdi buraya. Uf, çok dikkatli olun. Güzel. Uy, az kalsın ölüyordum. Öldüm. Neyse, bunu da diğer bölümde yapacağız. Ya da ben bu sefer bütün bossları kapıştırayım. Sadece bütün bossları kapıştıracağım. Oh! Nasıl bilmedim ya. Umarım bir canım gitmez. Ay savaşında da çok kötü olur. Onu o kadar dikkatli olmam lazım ki anlatamam. Şuraya geç. Hop. Şimdi ortaya geç. Güzel. Uy, bir de gördünüz mü? Çok öyle bir sıkıyor ki. Bak böyle atlıyorsunuz. Geliyor. Artık çekilmiş oluyor çünkü. Woo! Oh be. Şöyle bir koyarmışım. Yok koyamam ki. Böyle koyacağım. Çünkü o demek. Sıkma dişini, sıkma. Son ben sıkacağım dişini. Nasıl yapacağım onu Ali Rıza Bey? Bunu da yaptık. Üçüncü boss'umuzu da patlattık. 3, 2, 1. Açıldı. Evet. Ve fabrika yıkılıyor. Tabii ki de yıkılacak. 5 kuruş etmez fabrikadır bu. Birazcık abartmadık mı? Yok. Artık yeşil tepeler oldu burası. Mutlu ol bakalım. Ay savaşına geçiyoruz. Önce bir şey bölümü var. Onu istiyorum. Bakın şu bölüme. Bu bölüm güzel de. Niye de bana bulsun. Aha.
Uf. Arkadaşlar, ben şimdi doldurma yapayım ben. Arkadaşlar, doldurma yapmak istiyorum. Zaten görememişim ki bunu. Ay. Ok göründü, engel. Ben boss'ta o kadar dikkat etmem lazım ki. Sonunda ne oluyor göreceksiniz arkadaşlar. Bayağı kötü şey oluyor. Böyle geliyor. Bom bom. Ama göreceksiniz, yapamıyorum şu anda. Birazdan göreceğiz. Allah, bir de buradan geliyor. Gene bir şeyler yapacak. Ne yapıyorum? Beni sıkıştırıyor. Allah. Bye. Bye bye. Son bir canım kaldı. Uf, çok kötü arkadaşlar. Bakın ne olduğunu gördünüz. Evet arkadaşlar. Geçeyim geçeyim. Arkadaşlar, boss bizi öldürdü. Ama arkadaşlar, o boss o kadar güçlü ki arkadaşlar. Anlatamam arkadaşlar. Çok güçlü bir boss o. Şu mağaralar bölümündeki boss'tan bile daha güçlü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Seviyorum. Evet arkadaşlar. Her cuma yeni bölüm. Bir daha söylemek istiyorum. Ve arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Ve bu hedefe 2000 like gelirse arkadaşlar, size tam buradan Redbul4 videosunda bütün bossları kapıştıracağız ve bütün bölümlerini oynayacağım ve canlı yayınımız çıkacak. 2000 like gelirse ilk önce bakın 15 kadar yapacağız. Bütün bölümlerinin boss'a 44'e mesela boss'a kadar, mesela bak böyle arkadaşlar. Mesela buralardan başlayacağız. Yani ilk bölümden 1'den 15'e kadar, 1'den 35'e kadar geleceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu kadar oyunumuz var. Yakında arkadaşlar şu video gelecek. Şu video arkadaşlar, göstereyim, bunlar mod. Şu video gelecek. Brawl Stars ama cuma günü Dur benim Nus'um. Tamam. Nus da gelecek. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz ve